Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber söylemiş olduğum üzere eskiden beri, yani öbür kanalımdan beri hep söylüyordum. He vites yapacağım, he vites yapacağım diye. Sonunda onun videosunu çekeceğiz ve eski kanalım hakkında yeni bir gelişme var. Dün ayın 19'u YouTube bana bir mail gönderdi ve şunu dedi. Göndermiş olduğunuz itiraz için teşekkür ederiz dedi. Bir de hesabınızın süresiz olarak askıya almasına karar verdik. Lütfen bu maile yanıt vermeyiniz dedi. Yani anlamış olduğunuz diğer kanal gitti. Mecburen artık bu kanal üzerinden devam edeceğiz. En son az önce baktım 10 abone olmuştuk. İyi güzel ilerliyoruz. Her neyse, vitesimizin yapımına başlayalım. İlk önce bir malzemelerimizi falan tanıtacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle böyle karton lazım ve kartonu böyle keseceğiz. Bunların ölçülerini de vereceğim. Her bir bölüm için şurası 1 santim ve şuraya kadar da yaklaşık 3 santim. Şuradan şuraya kadar 7 santim olacak. Şöyle 6 bölme yapın. Şurası da geri olsun. Geriyi yaptım ama ben kullanmıyorum. Niye? Onu ben söyleyeceğim zaten. Bir de bu tellerin de ne olduğunu da size söyleyeceğim. Sanki ışık kötü vuruyor ama böyle yapayım hele bir. İyi oldu gibi. Daha sonra silikon tabancası. Silikon tabancasında bir terslik olmasın diye, etrafı batmasın diye birkaç peçete. Böyle top haline getirilen bir kağıt. Bunu vites topuzu yapacağız. Kalem. Bir tane kalem. Herhangi bir kalem olabilir. Bunda vites kolu yapacağız. Koli bandı. Bir de bir gamepad. Bu Platoon'un hangi serisi? Size de göstereyim. 2596 serisi. Bunlar zaten ucuza bulabilirsiniz.
Evet, şimdi bunu da gösterdiğimiz üzere ilk önce bir gamepad'imizi yapalım. Şunu bir kenara çekelim. Şu kartonu, şu şeyin fişini takalım. Silikon makinesinin, silikon tabancasının şu silikonlar dökülmesin diye peçete yerleştireceğim altına. Silikon tek alırsanız da olabilir. Tabanca ihtiyaç yok. Nasıl yani? Bir çakmakla onun ucunu yakın o silikonun, mesela şurasını ve onu oraya sürebilirsiniz. Benim tabanca eskiden vardı evde, o yüzden aldım. Ben de bu tabanca ısınana kadar ve kamerayı bir yere sabitleyip geliyorum. Arkadaşlar silikon tabancamız yavaş yavaş ısındı. Nereden mi anlıyoruz? Ağzından akıyor ve aşırı sıcak. Şimdi kamerayı da bir göstereyim, bakın netleşsin. Bakın şunun ucunu kurşun kalemin arkası şey olabilir. Şurası pürüzsüz olabilir. O pürüzlü, onu biraz pürüzlü yapmak için böyle bıçakla kesikler falan atın. Veya farklı bir yolda deneyebilirsiniz. Neden mi pürüzlü olacak? Çünkü silikon kendini daha iyi tutması için. Şimdi ne yapacağız? Bakın. Göstereyim ben. Silikonla bunu böyle yapın. Ve gamepad'in tam ortasına yapıştırın. Şu joystick yerine var ya. Yapıştırın, biraz bekleyin. Kurusun. Böyle tek yapmayın tabii ki de, sağlamlaştıracağız biz. Sanki bu ışık biraz şey, ha. Biraz kurudu gibi. Bunu böyle etrafını sürelim.
Arkadaşlar korkmayın zaten. Gamepad bir şey olmuyor. Yine sökmesi kolay. Az önce gördüm zaten pürüzsüzdü. Onu ben sökmüştüm. Arabamın ses geldi kadar. Ben onu sökmüştüm. Ve sağlam oluyor halde. Bir şey olmuyor yani. Gördüğünüz gibi tekrardan şey yapabiliyorum. Hiç kolay olmuyor. Böyle etrafına. Hadi bunu daha da sağlamlaştıracağız. Şu an sıcak olduğu için kendini gevşetiyor. Bu falan çok tutmuyor kendini. Soğuduğunda zaten bu silikon nasıl bir şey olduğunu kendine biliyor. Arkadaşlar kasten sıcak olarak yaptım çünkü soğuk olduğunda direkt sürdüğümde onu çıkamıyorsun. Direkt soğuyor. Biraz olsun.
Arkadaşlar bu biraz soğusun. Böyle bırakalım, bunu döneceğiz. Arkadaşlar bu soğudu. Bir iki dakika falan, bir iki dakikada falan soğudu. Şimdi bunu da daha da güçlendirmek için bantlayacağız.
Şimdi bu daha yüksek geliyor ses. Bak, biraz altına kalın. Bu bandı şey çok kullanacağız. Daha kendini sabitlemesi için. Ben onu şeyde kullandım. Direksiyon şeyde. O hani şey var ya. Kapağımız var ya. Orada şey vardı. Hani bir çalışmıştım. Zaten yukarıda orada ben silikon yaptım. Ayrıca bantla yaptım ki kendini basam. Ben bir de ve direksiyon kaldı. O yerden çıktı. Başka olmuş bağlandı. Ben de o zaman bu diye bastım. Şimdi bu bandı bu yüzden anlıyorsunuz.
Bu vitesi de bu yüzden. Evet, vites böyle. Şimdi bu vitesi kutusuna yerine sabitleyeceğiz. Arkadaşlar direksiyonumuza yerleştirdik ama hala sabitlemedik. Şimdi bunun size göstereceğim. Bakın oraya yerleştirin ve şunu kapatan gölge yapıyor. Bakın. Şu şey var ya, gamepad'i nasıl yerleştireceksiniz bakın. Şunu böyle yerleştirin. Bakın. Şunun boş konumuna geldiği zaman tam ortada olduğu bir yerde seçin. Ve şunu da söylemeyi unutmuştum. Siz de böyle yaparken orada asılı kalmayacak. Böyle bırakırken tekrar geri dönecek. Bunun için etrafına ek olarak yerler yapın ki biraz şişsin. O böyle şiştiği zaman bakın tutuyor. Şimdi böyle, bu böyle sert olduğu için vitese koyduğumuz zaman bu altı hareket ediyor. Hareket etmemesi için de ben şey yapacağım. Çok az şu. Bakın iğneyle dikeceğim o şeyi. Bittiği zaman göstereceğim. Arkadaşlar onu diktim. Bitti işlemi. Bakın ipler falan alttan geçirdim. Şimdi şey yapacağız. Karanlık gözüküyor sanki biraz. Bantla şu kenarları var ya, şuraları sabitleyeceğiz kartona. Hadi yapalım. Arkadaşlar her şeyimiz şu an tamam ve vites topuzunu buraya koyuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir şunu çıkartalım, size söyleyeyim. Bak bunun içi boş kalmayacak. Söylediğim gibi bu sefer kare olan takozları kullanacağız. Böylelikle ağırlık sağlayacak. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şunu geri yapabilirsiniz veya Şunu geri yapıyorum. Şunu ben kullanıyorum zaten. Ortaya bastırıyorum. Şu vites şeyini takalım ve bantlayalım o vites topuzunu da. Şey değil tabii ki de. Arkadaşlar şimdi her şeyi yerleştirdik. Tas tamam. Şunları bir çekeyim. Kalemim falan. Her şeyi yerleştirdik. Tas tamam ve söylemiş olduğum üzere bu teller neden var? Onu şimdi göstereceğim. Arkadaşlar bu tellere bakın. Ben onları vitesimi masaya daha iyi sabitlemek için kullanıyorum. Şimdi göstereceğim zaten. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar şimdi yapalım. Bu bizim mousepad'imiz, gamepad'imizin şeyiydi, kablosu. Bak şunu şöyle yapıyoruz. Kamerada görünüyor mu? Evet. Şu diğerini de şöyle yapalım. Sabitleşiyor. Bakın. İtiyorum. Gördün. Masa resmen artık gidiyor. Şimdi şunu böyle daha da sabitleştirelim ve tamamdır. Bunu kapağını da bantlayın ki hareket etmesin. Şimdi bilgisayara geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an bilgisayara geçtik ve açıklama kısmında bulunan Xpader'ı indirin. Şu açın bunu. Şuna basın. Bakın açılıyor. Şunu bir şey yapalım. Bak size ilk önce böyle bomboş bir şey gelecek. Şuraya basın. Şuraya basın. New deyin. İşte bu çıkmayacak. New deyin. Bakın böyle olacak. D-pad'e basın. Bakın şu. Şu Enable'a basın. Bak şurada size diyor ki yukarı kaydır. Yukarı, aşağı, sol, sağ. Tamam. OK'ye basın. Şu. Şimdi şu somun anahtarına basın. Bak şurada. Burada 8 way var, yani 8 way. Bunu yapın ve şuraya basın. Şunu 7 yapın. Şunu 1. Şunu 2. Şunu 8. Şunu 9. Şunu 3. Şunu da 6. Şimdi bu program ne yapıyor? Size şimdi onu açıklayacağım. Bakın. Joystick'imizi klavyedeki tuşlar yapıyor. Bakın. 1'e taktım. 2,
3, 4, 5, 6. Bakın. Bu yüzden ben dedim ya geri şeyini kullanıyorum. Geriye takarken bakın mesela böyle yaparken geri de olduğu için ben o geriye ortaya basma tuşunu kullanıyorum. Onu ben size göstereceğim zaten ETS2'de. Bunu yaptık mı? Şimdi hemen bir ETS2'ye geçelim. Direkt ETS2 oyna. Evet arkadaşlar, açıldı. Oyuna devam et diyelim. Şimdi elim buraya çarptı yanlışlıkla. Kesin ses gelmiştir. Şu multiplayer yanılmıyorsam 1.39'a uyarlanmalı. Şu Truckers MP'den artık kurtulacağız diye gibime geliyor. Çünkü Infinite Truckers geliyor. Her neyse. Şuradan kontrollere girin. Kontrol sihirbazı. Bakın yüklendi kontrolcüler. Vites. Ben size takviyeliği tavsiye ederim. Şimdi şunlar direksiyon setiniz var ya, şuna basın ve döndürün sağa sola ki direksiyonunuzu algılasın. Sonraki ah bakın olay bu. Bakın geriye basın. Bak bastırın, joystick olmuyor. Bak 1 1 için bak hani iş yapmıştık ya, num 7 2 num 1 3 hani num dediğim sağdaki sayılar, 6 8'e basın, 4 2 5 9 6 3. Şunu da isterseniz direksiyon üzerinden bir tuş daha atabilirsiniz. Bu önemli bir şey. Nasıl yani mesela? Şunu şey yapayım ben. Hangi tuş yapayım ben? Nokta yapayım. Sonraki zaten bir geri diyelim. Bakın. Geriye basıyorum. Bakın buradaki ışık yanıyor. Bakın R1. Bakın nokta yapıyorum. Bakın. Vites 1. Bakın yandı. Noktaya basıyorum 2 oluyor. 3 6 8 8 10 12. Şimdi 8 için bakın size söylemiş olduğum olay bu. Bakın 8'e takmıyor. Neden? Çünkü ben gamepad'imi büyük ihtimalle yanlış bir konuma da yerleştirdim. Şimdi bunu gene açacağım. Hepsi sizler için.
Bakın uygulamalı olarak bile gösteriyorum artık hataları. Şu vites topuzunu çıkartalım. Ha, 8'i atamamışız Xpeder'dan. Ha, bakın 3 atamışız. Şu 2 olacak. 2 3 8 2. Tamam. 4 nam 2. Ha, oldu. Yeni oldu. Tamam arkadaşlar. Sıkıntı yokmuş. Xpeder'daymış sıkıntı. Ben de ne oldu dedim. Bir an böyle bir korktum. Hesaplamalar veya şey yanlış sandım. Her neyse. 8, 10, 12 bastır geri. Geri isterseniz nam 6 tuşunu da yapabilirsiniz. Böyle geriye patlıyorsunuz ama öyle olmuyor. Güzel olmuyor. Vites 12'den direkt geriye atıyor orada. Öyle oldu muydu zaten direkt oyundan atıyor. Affetmiyor. Hiçbir takdirde. Böyle yaptıktan sonra süre basın. En son dün konuşamadım yine. Dün Kiel'den Bremen'e doğru geldik. Yok, Bremen'den Kiel'e gelmiştik. Ha, Bremen'den Kiel'e geldik. Ekrana baktım, hatırladım. Şimdi daha oradayız. Size zaten sadece testi göstereceğim. Şöyle yapalım.
Yola koyulun.
Bak. 1 3 1 1'e taktım. 3 1 3. Bakın 7 5. Bakın aktarmalı şanzımandan 6'ya taktım böyle. Şu 3'ü şurada bırakalım. Allah.
Sistem bu arkadaşlar. Tamamıyla bundan ibaret. Tamamıyla bu.
Size yeni bir rota bulalım.
Şimdi bu videoyu editleyeceğim ve paylaşacağım. Yarın veya bu akşam video çekeceğim yarın paylaşmak için. Bakın böyle. Şu an benden kulaklık takılı olmadığı için oyunun sesi de gelmiyor. Vites 12'de kalkış yapalım. Araç bayılıyor. 10 9'da. Şu an bu tır niye video kayıt yapmamış? Kusura bakmayın. İkinci bir kayıt yapmak zorunda kaldım şurada. Bakın 5'e takıyorum. 7'ye bırak. Bakın 1'e takıyoruz, ne oluyor? Bakın. Öbür tarafa bakıyor. Niye? Bakın 9'a. Niye mi? Çünkü şu bir ayar var. Tuş ayarlarından size göstereyim. Onu iptal edin. Yoksa cızırtı gelmiştir şimdi mikrofondan, kusura bakmayın. Yoksa bakın böyle oluyor. Hani kabine bak. Şunlar iptal edin. Yoksa sağa sola bakıyor bunlar oynattığınız zaman. Ama bunlar kapalı ya, niye sağa sola falan bakıyor ben de anlamış değilim. Şu sağ üstte bakıp bir iş yapalım. Şu kelebeği iş yapalım. Şimdi hele bir takalım vitese 9. Ha. Tamam. Bakın onu kapattığınız zaman öyle olmayacak. Şu an ben hiçbir kontrol yaptığım için şunu kontrollerden şunu hiçbir yaptığım için öyle oldu. Bunu Joy Device yapın. Böyle olmayacak. Çünkü o Joy Device bizim şeydir. Direksiyon seti var ya. O. Her neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İnşallah güzel bir video olmuştur. İnşallah siz daha iyisini yaparsınız. Kendinize iyi bakın. Açıklamada bulunan Instagram ve Nimo TV hesabını takip etmeyi unutmayın. Bir de UMSER TV'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.